Hz Peygamber'in sadık dostu Hz Ebubekir. Aslı Abdülkadir olup Fil olayından 3 yıl kadar sonra Mekke'de doğmuştur. Ebubekir lakabıyla anılmıştır. Müslüman olmasından Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ona Abdullah adını vermiştir. Hz. Ebubekir kumaş ve elbise ticaret yapan bir tüccardı. Ticaretle uğraşması nedeniyle geniş bir kültüre sahipti. Yumuşak huylu, güvenilir, cömert, çalışkan, alçak gönüllü bir kişiydi. İçki içmek, haksızlık etmek gibi kötü davranışları yoktu. Güzel ahlakı dolayısıyla Mekkeliler tarafından sayılır ve sevilirdi. Mekkeliler onun bilgi ve görgüsünden yararlanmak için sohbetlere katılırlar ve işlerinde ona danışırlar. Borç ve alacak işlerinde hakemliğe başvururlardı. Hz. Peygamber ile Hz. Ebubekir küçük yaşlardan beri birbirlerini candan sever ve sayarlardı. Bu dostlukları Hz. Ebubekir'in Müslüman oluşundan etkili olmuştu. Peygamberimiz aile fertlerinden sonra ilk olarak onu İslam'a davet etmişti. O da Peygamberimize Allah'ın birliğine ve senin onun Resulü olduğuna iman ettim diyerek hiç tereddütsüz Müslüman olmuştur. Hayatı boyunca Peygamberimize olan bu bağlılığı devam etmiştir. Bu sebeple Hz. Peygamber'in en sadık dostu olan Ebubekir'e ihlaslı, yalan söylemeyen, özü doğru, inancından şüphe olmayan anlamına Sıddık lakabı verilmiştir. Hz. Ebubekir, Müslümanlar oluştan vefatına kadar zor olmadıkça Peygamberimizin yanından ayrılmamıştır. Örneğin Peygamberimiz müşrikler işkence dolayısıyla Habeşistan'a göç edecek Müslümanlara gitmesini söylediğinde o izin isteyip gitmemiş, Peygamberimizin yanından kalmıştır. Yine Mekke'den Medine'ye hicret esnasında Hazreti Peygamber'i o karşılamıştır. Medine'ye gittikten sonra Mescid-i Nebi'nin yapımında Peygamberimizle birlikte çalışmış, o müşriklere yaptığı bütün mücadeleye katılmış, ona destek olmuştur. Hz. Ebubekir, İslam dininin yayılmasına hem malı hem de diğer çalışmaya katkıda bulunmuştur. Örneğin, küçük kabilelere mensup kişilere İslam'a kazandırmaya çalışmış. Müşriklerin işkencelere uğrayan güçsüz ve köleleri korumuş, servetini eziyet gören köleleri satın alıp özgür bırakmanın kurarmıştır. Kendisi bu çalışma sırasında saldırıya uğramasına rağmen inancından vazgeçmemiş. İslam dininin yayılması ve kuvvetlenmesi için Hz. Peygamber'in yanına yer alıp çalışmıştır. Servetini Allah yolunda harcamaktan geri durmamıştır. Peygamberimiz Hazreti Ebubekir ile olan dostluğu ayrı bir önem verirdi. Örneğin o önemli işlerde ashabıyla iştirak eder. Ancak bazı konularda özellikle Hazreti Ebubekir'e danışır ve onun görüşünü tercih ederdi. Vefatından önce Hazreti Ebubekir kendi yerine namaz kıldırması için görevlendirmesi ve insanlardan dost edinseydim Ebubekir'i edinirdim. Fahri Cabus Sayhı Salat 80 buyurmasının onun Hazreti Ebubekir'e verdiği değeri göstermektedir. Hazreti Ebubekir ben de Hazreti Ebubekir de ben ancak Resulullah bağlıyım sözü Hazreti Peygamber'e olan bağlılığını, sevgi ve saygısını ifade etmiştir. Hazreti Ebubekir Peygamberimizin vefatından sonra halife seçildi. Halife sırasında da İslam dinine hizmetleri sürdürdü. Özellikle Kur'an'ın kitap haline getirmesi de önemli katkılarda bulundu. Hazreti Ebubekir 634 yılında 63 yaşında vefat etti. Vasiyeti gereği Hazreti Peygamber Medine'de bulunan kabri yanına defnedildi. Böylece bu iki büyük dostun kabirlerinde de birliktelikleri devam etti. Hazreti Peygamber'in sadık dostu Hazreti Ebubekir hikayesi anlattık arkadaşlar. İnşallah bir şeyler anlatabilmişimdir. Hoşunuza gitmiştir. Sizin hoşunuza gider böyle şeyler diye böyle hikaye okuyorum. Hoşunuza gittiyse like atın. Görüşmek üzere, bay bay. Kanala abone olun, bildirimleri açın yeter. Görüşmek üzere.